Karekök 108 sayısının a kök 5 şeklinde yazımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen bakıyoruz. A seçeneğinde 6 karekök içerisine 36 olarak girecek. Yani 36 çarpı 3, bu da 108 yapacak. A seçeneği doğru. B seçeneğinde 2 içeri 4 olarak girecek. Yani 4 çarpı 27. Bu da yine 108 yapacak. B seçeneğimiz de doğru. D seçeneğine bakalım. 3 karekök içerisine 9 olarak girecek. Yani 9 çarpı 12 olacak. Bu da yine 108'e eşit bir sayı. C seçeneğinde ise 4 içeri 16 olarak gireceği için yani 16 çarpı 14, bu da 224 yapacak. Ve bizim yanlış cevabımız